Happy Halloween.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu hafta yine sürpriz yumurta açma videosuyla karşınızdayım. Ama bu sefer görüyorsunuz ki karşınızda bambaşka sürpriz yumurtalar var. Bu ay Halloween ayı, yani Cadılar Bayramı. Ben de Cadılar Bayramı'na özel bu sürpriz yumurtaları kendim hazırladım. Tek tek boyadım ve paketledim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hem birazcık ürkünç hem de birazcık sevimli duruyorlar. Şu an eminim ki bu paketlerin içinde olan sürpriz yumurtaları hem de onların içinden çıkacak olan sürpriz oyuncakları benim kadar sizler de merak ediyorsunuzdur. O yüzden sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Hemen oyuncaklarımızı tek tek açmaya geçelim. Şu an bize korkunç bir gülümsemeyle bakan bu cadı yumurtalarının acaba hangisiyle başlasak? Hemen şu ortadaki yumurtayla mı başlasak? Şuna bakın. Sanırım içlerinde en sevimlisi bu diyebiliriz. Sizce de öyle değil mi? İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Acaba bu yumurtayı nasıl açmaya başlasak? Bu sevimli yüzün altında yatan sürpriz yumurtayı ve sürpriz oyuncağı çok merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsunuz. Hadi bir an önce açmaya başlayalım. Bu cadı yumurtamızın içinden bir Kinder Joy çıktı. Acaba içinde ne var? Yalnız bu Kinder yumurtanın şurasında olan açma yerini güzel paketleyebilmek için kesmiştim. Şu an bunu nasıl açacağımı merak ediyorum. Hadi bakalım açıl. Evet, açtık. Sanırım burada çikolatamız var. Ve oyuncağımız burada. Hemen bakalım burada bize hangi oyuncak çıkmış. Arkadaşlar ben Kinder'in yumurtalarına bayılıyorum doğrusu. Çünkü içlerinden genelde kaliteli güzel oyuncaklar çıkıyor ve içinden bize böyle bir oyuncak çıktı. Hadi şimdi hep beraber oyuncağımızı, madem bu bir Cadılar Bayramı ve bu da Cadılar Bayramı'na özel bir sürpriz yumurta açma videosuysa bir hokus pokus bir büyü yapalım ve oyuncağımız hazırlansın. Hokus pokus ve sevimli oyuncağımız hazır.
Tabii ki içlerinden Cadılar Bayramı'na özel oyuncaklar çıkmasını beklemiyorduk. Ne yazık ki bizim ülkemizde Cadılar Bayramı'na özel kinderler ya da buna benzer sürpriz yumurtalar yok. Bu yüzden içinden böyle tatlı bir oyuncak çıktı ve bu oyuncak şu an beni çok mutlu etti. Bu oyuncağı çok sevdim. Sevimli bir cadı yumurtasının ardından sizce hangi ürkünç yumurtayı açsak? Bence buradan baktığımda benim gözüme en ürkünç görünen yumurta bu. Sizce de öyle değil mi? Şunun bakışlarına ve ağzına bakar mısınız? Bu yumurtadan birazcık korktum. Ve şimdi bakalım bu cadı yumurtamızın içinden hangi sürpriz yumurta ve hangi sürpriz oyuncak çıkacak hep beraber görelim. Ve bu cadı yumurtası paketimizin içinden bir topi yumurtamız çıktı. Hemen içini açalım. Hemen şimdi bu çikolatanın içinde saklanan sürpriz oyuncağımızı sihirle çıkartıyoruz. Hokus hokus. Ve böyle sevimli bir tavşanımız çıktı. Arkadaşlar içinde, bu yumurtamızın içinde böyle yuvarlanan hayvanlar serimiz varmış ve bize bu seriden bu görmüş olduğunuz tatlı sevimli tavşancık çıktı. Bakalım yuvarlanıyor mu? Ve geriye kaldı son 3 cadı yumurtamız. Acaba hangisini açsak? Hangisini açsak? Şu ortada biraz şaşkın şaşkın bakan bir cadı yumurtamız var. Sizce de çok şaşkın bakmıyor mu? Bence bunu açalım. Ve işte bir diğer top yumurtamız, hemen açalım.
Oh no!
Oh. Bu cadı yumurtamız benim sihir yapmama izin vermeden kendisi çatladı. Hadi biz de içindeki oyuncağa bir bakalım. Acaba içinden hangi sürpriz oyuncak çıkacak? Hemen şöyle bir kağıdına bakalım. Enerjik hayvanlar varmış. Acaba bize hangisi çıktı? Şunlara bakın, birbirinden sevimli hepsi. Oyuncağımızı avcumuza döküyoruz. Ve ne diyoruz? Hokus pokus. Şuna bakın ne kadar tatlı.
Böylece bu serinin içinden bize şu ilk resimdeki çıkmış oldu. Ve buradaki kedi çok sevimli gözüküyor. Ben bunun çıkmasını da çok istiyorum. Umarım diğer yumurtalarımızdan bu kediciyi çıkartabiliriz. Ve son iki yumurtamız, fazla düşünmeden hemen seninle başlıyoruz. Şuna bakar mısınız? Sanki bir korsan gibi. Tek gözü böyle çarpılı, tek gözü açık falan. Tam bir cadı yumurtası. Hadi bakalım içinde neler var. Hadi yumurtamızın içini açalım. Umarım tek parça halinde çıkar. Yumurtamızı tek parça halinde çıkartabildik. Şimdi ne yapıyoruz? Yine sihir yapıyoruz. Hokus pokus. Ve arkadaşlar, bunun ne olduğunu anlayabildiniz mi? Bu çok sevimli bir pasta. Ve bu serinin içinden böyle neşeli lezzetler çıkıyormuş. Aslında şurada iki tane donat var. Birbirinden sevimli. Ben bana onların çıkmasını çok isterdim ama bize şu an bu çıktı. Son geriye bir yumurtamız kaldı. Belki içlerinden bunlardan bir tanesi çıkabilir. Ama yine de bu pastamız çok sevimli. Ve artık son cadı yumurtasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Son bir tanecik yumurtamız kaldı. Açmaya kıyamıyorum. Ama içinde ne çıkacak oldukça merak ediyorum. Hadi bakalım son cadı yumurtamızı da açalım. Arkadaşlar bu yumurtayı çıkartırken bayağı bir zorlandım. Çünkü hassas davranmak istiyorum. Çünkü yumurtalarımız hemen kırılabiliyor. Kırılmaması için birazcık hem narin davranıp hem de paketi açmam gerekiyordu ve sonunda başardım. Ve son Topi yumurtamız. Bu arada Topi yumurtalarının içinden bence güzel sevimli oyuncaklar çıkıyor. Eğer siz de böyle sürpriz yumurtalar, sürpriz oyuncaklar seviyorsanız kesinlikle Topi yumurtalarından alın derim.
Oh no! Ve arkadaşlar ne kadar hassas davranmaya çalışırsam çalışayım ne yazık ki yumurtamızı çatlatmışız. Hadi o zaman içindeki oyuncağımızı çıkartalım. Umarım içinden ya o donat çıkar ya da bir önceki serinin kedi oyuncağı çıkar. Hadi bakalım açıyoruz. Hemen şu kağıdımıza bakalım. Ve yarışçı arabaları çıktı arkadaşlar. Benim arabalarla pek aram yok ama yine de top yumurtaların içinden farklı farklı oyuncaklar çıkması ve oyuncakların bence bu kadar sevimli olması çok güzel. Hadi arabamızı şöyle avucumuza dökelim ve son sihirimizi yapalım. Hokus pokus ve arabamız hazır. Arkadaşlar bir sürpriz yumurta açma videomuzun da ne yazık ki sonuna geldik. İşte bugün bana çıkan güzel sevimli oyuncaklarımızla sizlere veda etmeye geldim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda bana düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka sürpriz yumurta videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.
Happy Halloween.